Hocam.
Kaynaklar diyor bilmiyor, ben o kaynaklara katılmıyorum. Ya şimdi bir peygamber, bir nebi ile Resul, ben nebiyim Resulüm diye hakka haykırıyorsa, çatada hakkı söylüyorsa, diyorsa ben Allah'tan gönderildim, Mehdi Aleyhisselam Allah'ın halifesi ve elçisi. Nebi değil ama Resul'dur. Niçin söylemesin ki yani, gelmiş, şu an tebliğ ediyor, anlatıyor. Türkiye'de çıkması ihtimali ağırlıktır çünkü hilafetlik Türkiye'de düşüp Türkiye'de, Türkiye'de tekrar kalkacak yani.
Peki hocam. E, şöyle bir şey soracağım hocam.
Rica ederim.
E, peki şu an mesela hani ona karşı mesela hani geldiği zaman herkes diyor ki bir anda herkes ona inanacak, kabul edecek.
Hayır hayır hayır.
Yani böyle mi olacak hocam?
İlk üç yüz on iki kişi, üç, on iki, on üç kişi Bedir eshabı kadar veya e, Talut Aleyhisselam ve Nebi geçen kadar olacak. O da ona verilen ledun ilmi karşısında öğrenci olmak zor olacağı için.
Değil mi hocam?
O üç yüz on üç tane öğrenmek kadar yanındadır ha. Düşünün has talebesi. Diğerleri artık askerleri yok yani. İlk etapta üç yüz on üç kişi. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor, yetmiş bin tane sahteyle hoca şeyh Deccal'e uyacak. Deccal'e uyacak diyecek, Hazreti Mehdi'ye karşı gelecek demek. Sahte hoca ile şeyh.
Hocam peki e, Said Nursi'nin Risalelerinde de yazıyor. Ben o acayip şahsın kardeşiyim diyor ve hadislerde de acayip bir şahıs olacağı.
Kaf suresi ayet ikiye, ikiye dayanıyor üstad. Kaf suresinde üstad gönderdi o Resul acip bir şahıstır. Üstad yani acip, gariptir.
Peki biraz açar mısınız hocam?
Kendisini anlamak zordur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam niçin kendisine Mehdi demişler? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Diyor kimsenin bilmediği gizli bir işe kılavuzluk ettiği için. Kim, kimsenin bilmediği özel ilimlerle gelecek. Mehdi Aleyhisselam benim senin gibi olursa diyor, trafikte kalırsa diyor, bu ümmete, bu insanlığa bir şey yapamaz diyor.
Evet.
Özel ilimle gelecektir.
Yani
İmam-ı Kettani diyor ki hadis hakkında iki yüz tane hadis var. yüz tanesi zayıfla uydurma, yüz tanesi sağlam. İmam-ı Suyuti diyor hakkındaki hadisler tevatürdür. İmam-ı Şevkani diyor ki selef alimlerimizden e, Hazreti İsa Mehdi ve Deccal hadisleri tevatür olduğunu söylüyorlar.
evet.
Yani gelecek, kendisi Mehdi olduğunu bilecek, kendisi Mehdi mi söyleyecek, söylemeyecek diyen kaynaklar zayıftır.
Evet.
Ben katılmıyorum yani.
Peki hocam ona karşı olan insanlar yani din alimleri de karşı olacak söyleniyor.
Sahte hoca da şeyhler değil mi? Ahmet bin Hanbel Müsned'ine geçiyor, e, yetmiş binde sahte hoca da şeyh Deccal'e uyacak, ona karşı gelecek. Bunu Şeyh Muhittin Arabi söylüyor.
Muhittin Arabi.
İmam-ı Rabbani söylüyor. Mevdudi söylüyor. Said Nursi söylüyor. Her alim Hazreti Mehdi'ye sahte hoca ile sahte şeyhler karşı gelecek kardeşim.
Anladım. Yani şu an içinde olduğumuz e, durumlar hocam.
Dönem dönemdir dönemdir kardeşim.
Mesela bu hastalıklar hocam.
Ee, bu hastalıklar tabi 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 kıyametin alametleri Muhammed Suresi.
Her şey yani o hani ona ona mı alamet yani ona mı gösteriyor?
Şimdi kıyametin vakti tek Allah bilir. Araf seksen yedi, Ahzab altmış üç, Naziyat kırk iki, kırk üç, kırk dördüncü ayete göre. Ama Muhammed Suresi on sekizinci ayette Yüce Allah Azze ve Celle kıyametin alametlerini Hazreti Muhammed'e bildirmiştir zaten. Hazreti Mehdi döneminde hiç küçük, küçük alametler çıkmış. İki